Merhaba sevgili Kova burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız on dokuz Ağustos haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu Kova olan, Güneş burcu Kova olan ve Ay burcu Kova olan tüm Kova burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, kartlarınızı seçerken neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor? En doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı seçiyorum. Bir tane fazla almışım. Kılıç Kralı, Ölüm Kartı, Kılıç Kraliçesi, Kılıç Kralı ve Kılıç Kraliçesi karşılıklı, Para Altılısı, Para Şövalyesi, Kupa Şövalyesi ve Para Ası. Şuradan bir kontrol edelim. Değnek ikilisi, Adalet, Kılıç Onlusu, Kupa Prensi. Evet sevgili Kovalar. Bakalım ekrandan da gözüküyor mu? Evet gözüküyormuş. Evet sevgili Kova burçları, bu hafta böyle e, <laughs> biraz gardınızı almışsınız, bir şeye çok öfkelisiniz, bir şeye çok sinirlisiniz. Adalet istiyorum, hak, hukuk, adalet istiyorum. O kadar çok zihin çalıştırıyorsunuz ki sizin için artık doğru olan neyse o şekilde yol almak istiyorsunuz. Benim kurallarım, benim şartlarım, benim koşullarım. Ben ne istiyorsam artık hayatımın bu şekilde gidişatını istiyorum. Ya da ben nasıl istiyorsam öyle olacak diyorsunuz. İlişki ya da iş, her ne konusuysa.
İpleri elime alma zamanı geldi. Hak ettiğim muameleyi istiyorum. Hak ettiğim ilişkiyi ya da hak ettiğim işi. Bana ne, yani ne hak ediyorsam onu istiyorum. Ne eksik ne fazla. Hak ettiğim, yani burada bir adalet istediğiniz var. Belki de ilahi adalet istiyorsunuzdur sevgili izleyicilerim. Evet e, ve bir konu sizin için bitiyor gözüküyor. Zihninizde de bitiriyor olabilirsiniz. Bir hikayeyi de bitiriyor olabilirsiniz. Size haksızlık yapılan bir konuyu bitirdiğiniz, bir hikayeyi bitirdiğiniz gözüküyor. Ama e, bunda da siz haklı olduğunuz gözüküyor. Yani adaleti temsil ediyorsunuz. Bu hafta neyi hak ettiyseniz. E, gerçekten de o hani gardınızı alıyorsunuz ama doğru olarak alıyorsunuz. Çünkü çok fazla alma verme dengesini kaybettiğiniz gözüküyor. Bir haber bekliyorsunuz gözüküyor burada. O haber sizi o haber size gelecek, sevindirecek, sizi sevindirecek bir haber geliyor. Sevgili izleyicilerim, çok mutlu olacaksınız. Ne haberi bekliyorsanız çok mutlu olacaksınız gözüküyor. Ve bu haberle büyük bir kısmet, büyük bir şans, büyük bir fırsat yakalayacaksınız. Bu fırsatlar ikili ilişkilerde olabilir. Hani birisine bir teklifte sunmuşsunuzdur. Birliktelik teklifi, ilişkiyle ilgili teklifler. O tekliften olumlu cevap gelebilir. Ee, bir nikah, bir evlilik gibi durumunuz varsa bu hafta böyle bir evlilikle ilgili güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Eğer evlenmek isteyip de <laughs> şimdi kovalar, önceki yorumunuz geldi aklıma, çok tatlı tatlı yorumlar yapıyordunuz. Kovalar evlenmez diyen arkadaşlarım. Bu sefer yine kendimi kötü hissettim. <laughs> Umarım e, yani bazı kovalar evlenmek istiyordur. Yaşı gelmiştir, vakti gelmiştir. Hayatındaki e, aşkı bulmuştur ya da mantıksız, hani siz mantık yürütüyorsunuz ya, mantığınıza yatan bir insan karşınıza çıkmıştır. Onunla bir birliktelik, belki bir nikah, belki bir e, evlilik, yani böyle bir e, başlangıç da olabilir ama evliliğe doğru giden bir başlangıç gözüküyor. E, böyle bir durumunuz var. Bazılarınız da yasak aşk da olabilir tabii ki. Böyle biraz kaçamaklık yapmak istiyorum dediğiniz ama gerçekten de çok tutku hissettiğiniz, çok sevdiğiniz birisiyle yaşamak istediğiniz, bazılarınız böyle kaçamak yapanlar tabii ki aşırı derecede yoğun duygular beslediğiniz, hayatımda olmasını istiyorum bu kişinin, hatta benim için çok değerli bir insan, o hayatımda olursa başka kimseyi istemem dediğiniz birisi var gözüküyor. Ee, o kişiyi hayatınıza da alabilirsiniz. Tabii ki bazılarınız, bazılarınız için de evlilik gözüküyor. Hani evlenmek istiyorum artık ve bu e, canımın yandığı konular bitsin istiyorum diyorsunuz.
Evet, bazı kovalar diyorum, bunu da unutmayın sevgili izleyicilerim. Bazılarınız belki hani ilişkide istemiyorsunuzdur da bu bir ortak ilişkidir. Hani bir ortak istiyorum hayatımda. E, ikili konuşma gerçekleştirip böyle ortaklaşa bir işe başlayabilirsiniz. İmza ile ilgili konularınız var. Hani nikah değildir, biraz önce ilişki olarak anlatmıştım. E, zaten sizler zeki burçsunuz, iki kere geçmeyeyim. <laughs> E, iş için anlaşmalar, iş için sözleşmeler, böyle devlet dairelerinde e, nasıl bir imza atılıyorsa hakkıyla, hukukuyla, hukukuyla, hakkıyla böyle ne gerekiyorsa o şekilde anlaşmalar sağlayacağınız gözüküyor. Yani resmi bir dairede anlaşma yapıp sizin böyle e, arka planda yoran, canınızı sıkan konuların bittiği gözüküyor. İlişkide de yani eğer ilişkiniz ben var mıyım yok muyum hayatında diyorsanız bir evliliğe doğru gidiyorsunuz. Eğer e, ortaklaşa konularda ise güzel bir anlaşma sizi bekliyor. Her ne kadar neye canınız sıkılıyorsa o canınızı sıkan konuyu tamamlıyorsunuz bu hafta ve o konuda da güzel kısmetler yakalayacaksınız gibi. Güzel fırsatlar, güzel kısmetler, nasipler sizi bekliyor sevgili kovalar. Bu hafta aslında çok tatlı bir hafta ama e, o hani bir öfkeniz var ya sizin, e, canınızı sıkan bir konu var. Ben demek istiyorsunuz. Ama e, bu zamana kadar o konu sizi çok yormuş, gırtlağınıza kadar gelmiş. Yeter, biraz da benim sözüm geçsin diyorsunuz. Çok da iyi yapıyorsunuz. Bazen ben demek lazım biliyorsunuz. Ben demek de bencillik demek değildir sevgili izleyicilerim. Bazıları karıştırıyor ben demek ve bencillikle. E, hakkımızı her zaman için aramalıyız, hak ettiğimizi. Kimse bize hak ettiğimizi vermez ama kendi hak ettiğimizi kendimiz çırpınışlarımızla, kendi değerimizi kendimiz belirlemeyle hayatımızı alabiliriz e, ya da kendi değerimizi karşıdakilerine göre belirleyebiliriz. Evet, bilinçaltınıza bakmak istedim. Hayal kırıklığı, kayıp ve ahenk. Bilinçaltınızda bir hayal kırıklığı yaşadığınız gözüküyor. Yani hiç beklenme, hiç beklemediğiniz bir şey yaşamış olabilirsiniz. Veya beklentilerinizin boşa gittiğini, yani bu, bu şekilde üzüldüğünüz gözüküyor. Bir şeyi kaybettiğiniz gözüküyor. Galiba ya benim değildi diyorsunuz ya da bir şeyi yani ben elimden geleni yaptım ama kaybettim dediğiniz bir bilinçaltınız var. Bir şeye çok üzülüyor. Kaybettiği için, hayal kırıklığı yaşadığı için ve aslında o kaybettiğiniz durum için uyumlanmaya çalışacağınız gözüküyor. Böyle aklınız ve kalbiniz arasında gidip geldiğiniz ve kendinizi dengeye almaya çalıştığınız bir bilinçaltı var. Biraz kendimi toparlayacağım ve tekrar hayata katılacağım dediğiniz bir durum var. Bilinçaltınız bir şeyi kaybetmekten çok üzülüyor gözüküyor.
Bu bir mal olabilir, mülk olabilir veya bir ilişki olabilir, birlikteliğiniz olabilir, ortaklığınız olabilir, bir anlaşma olabilir. Bir şeyleri zamanında ya da bu hafta belki de bilinçaltınızda kaybetmekten de korkuyorsunuzdur. Burada çünkü bir anlaşma var. E, korkularınızla, hani çok fazla korkularınızla e, korkularınıza adapte olmasanız iyi olur. Hani korktuklarımız başımıza gelir ya, korkular daha çok çekim gücü yapar. Unutmayın. Neden korkuyorum, kaybetsem ne olur diye bir düşünün sevgili izleyicilerim. Bir yüzleşirseniz eğer o korkularınızdan kurtulmak daha rahat olur. Bu neden böyledir bilmiyorum ama çekim yasası korktuğumuz şeyi hep bize doğru verir. Sevindiğimiz, hayal ettiğimiz şeylerden daha çok korktuğumuz şeyler başımıza geliyor. O yüzden burayı bir iyileştirmeye çalışalım, olur mu? Evet, bir labirentin içindesiniz, çıkış yolu bulamıyorum dediğiniz bir hikayedesiniz ama haberleşmek istiyorsunuz. Birinden haber bekliyorsunuz ya da siz haberleşmek istiyorsunuz. Belki kaybettiğiniz kişiyle tekrardan uyum sağlamak için haberleşecek, iletişime, iletişime geçeceksiniz. O döngüden çıkacaksınız gibi gözüküyor. Yeniden doğuş, bakın çocuk, yeniden doğuş, hayatına yeniden sıfırdan başlamak, yenilenmek isteyeceksiniz. Bu sefer hani ilişkinizi belki kaybettiyseniz yeniden bir araya gelelim. Ee, yeniden böyle e, aramızdaki o soğuk soğukluğu bitirelim diyebilirsiniz. Bir haberleşme var çünkü böyle yeniden başlamak istediğiniz, belki karşı taraftan bir haber gelebilir. Belki de siz karşı tarafa bir haber gönderebilirsiniz yeniden başlayalım diye. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Bu hafta bakalım hangi enerjilerde olacaksınız? Ne gibi gündemleriniz olacak İş konusunda? Şunu almak istiyorum. Hava şövalyesi. Ne çok hava şövalyesi çıktı bu sıralar. Diğer burçlara da çıktı. Hava yedilisi ve toprak ası. Şimdi sevgili kovalar, ilk önce şunu söylemek istiyorum ki iki tane hava çıktı. Zaten astrolojik olarak da bu sıralar biraz öfke enerjisindeyiz ya. Siz de iş konusunda bir şeylerin yoluna gitmemesinin sebebinden dolayı çok kızıyorsunuz, çok öfkelisiniz. Bu öfkenize hakim olun, olur mu? Biraz ani bir şeyler olacak. O da sizin e, hani ummadık bir şey olduğu için biraz tepenizi attırabilir.
Evet, diyor ki büyük hızla gerçekleşen olaylar seçeneklerini dikkatlice yeniden değerlendirmek için zaman ayır, yaratıcı çözümler. Evet, e, yani çok hızlı olaylar olacak ama biraz önünüze de seçenek gelecek gibi sanki. O seçenekleri iyice bir değerlendirin sevgili izleyicilerim. Nasıl bir seçenek gelecekse işinize göre. Hani bir yanınıza eleman mı alacaksınız, bir yetkili mi alacaksınız ya da siz bir e, size bir yetki teklif edilecek de nerede e, olmanızı istediğiniz gibi mi? Veya da e, belki atanma ile ilgili konularınız vardır. Orada seçenek, bir şehir, bir il değişikliği, hani bir ile seçmek, öyle bir seçeneklerle yüzleşeceğiniz gözüküyor ama hani istediğiniz gibi değil. Biraz öfkelenerek tercih yaptığınız gözüküyor. Ama ne olursa olsun sakince zaman ayır ve öfkene yenik düşme diyor kartlarımız ve güzel bir çözüm bulacağınız da gözüküyor. Hava yedilisi ise tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar, gözle görünenden fazlasının olması, kötü zamanlama. Evet, bir şeyler yapıyorsanız bir tekrardan bir gözden geçirmeniz gerektiği bir hafta. Çünkü hani bu sıralar çok zihin çalıştırdığınız için kafanızda birçok sorular var. Birçok sorunları çözebilmeniz gerekiyor. Biraz bir şeylere zorlanmışsınız gözüküyor burada. Sakin olursanız daha rahat görürsünüz. Bir görünenin arkasında bir şeyler var. Onu bir fark etmeye çalışın ve daha güzel çözüm yolu bulursunuz. Sakin olursanız diyor kartlarımız. Biraz bazı şeyler de kötü bir zamanlamaya gelmiş ya da bu hafta biraz kötü bir zaman geçirebilirsiniz. O yüzden sakin olursanız, öfkenize hakim olursanız rahatlıkla bu işin içinden çıkacağınız gözüküyor. Toprak ası ise bolluğun akışı, gelecek vadeden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar. Evet, aslında güzel bir anlaşma sizi bekliyor. Hem de böyle kocaman güzel bir getirisi olacak bir anlaşma. Bunu bozmazsanız çok güzel olur. Çünkü çok öfkelisiniz ve bir şeyi fark edemiyorsunuz. Oysa ki bir anlaşma yapacaksanız eğer, bir konuşma, bir anlaşma, bir başlangıç, yeni bir başlangıç veya biri tarafından gelen bir teklif, bunu mutlaka güzellikle bir değerlendirin. Oturun sakin sakin, olur mu sevgili izleyicilerim? Çünkü şurada bakın bolluğun akışı diyor. Her neye başlayacaksanız o kontratları, imzaladığınız şeyleri, her şeye dikkatlice bakın, dikkatlice okuyun, iyice gözden geçirin tüm anlaşmaları. Bir şeyler eksik olabilir. Bakın çünkü burada gözden geçir ve yeniden değerlendir diyor. Bazı şeyler eksik olmamasına dikkat edin sevgili izleyicilerim. Güzel bir anlaşma ama sadece öfkeden ya da acelecilikten, çünkü burada bir anda oluyor diyor. Acelecilikten, hızlı yapmaktan bir şeyleri kaçırabilirsiniz. Eğer ki kaçırmaz da her şeyiniz düzgün olursa bolluğun akışı diyor. Güzel bir e, para getirisi olacak, güzel bir getirisi olacak, güzel bir anlaşma gözüküyor burada sevgili izleyicilerim.
Evet, ben de size kolaylıklar diliyorum. İşleriniz rast gitsin inşallah. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Uyumlandıysanız altı yorumlarınızı bekliyorum. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili kovalar.